Şimdi altı tane sayının aritmetik ortalaması on beş. Bunlardan farklı on dört sayının aritmetik ortalaması yirmi beş. Birleştir diyor. O zaman altı sayının aritmetik ortalamasından dolayı toplam buydu. on dört sayının aritmetik ortalamasından dolayı toplam buydu. Toplam yirmi tane sayı oldu mu? Buyurun size aritmetik ortalama. Yani ilk sayı toplamını buldum. İkinci sayı toplamını buldum ve soruyu çözeceğim şimdi. Çözerken de şunu yapacağım. Bakın her tarafı beşe böldüm. üç ve beş ve dört geldi. Doğru mu? Daha rahat olsun diye. on sekiz buradan geldi. yetmiş buradan geldi. seksen sekiz oldu. Bölü dört dedim. Sonuç yirmi iki gibi düzgün bir sayı çıktı. Bunu karışım problemi daha farklı çözeceğiz size ama şimdilik sadece bunu verelim. dört ve altı kız öğrencinin bulunduğu bir sınıfta kızların deneme ortalaması yetmiş yedi nokta beş, toplam neti buldum. Peki erkeklerin denemesi kaçmış? yetmiş iki çarpı altı, bunu da buldum. Eşittir. Toplam on kişimiz var ve toplam sonuç sormuş. Yani ona bölmektense karşıya atmayı tercih ettim. Şimdi dört ile çarptığımda zaten iki yüz seksen, yedi buçuk, on beş, otuz, üç yüz on gibi bir şey çıkıyor. Yanlış yapmadıysam işlem. Artı burası dört yüz yirmi, dört yüz otuz iki çıkıyor. Toplarsam yedi yüz kırk iki çıktı. Bunu da ona böldüğümde yetmiş dört virgül iki gibi bir sayıyla karşılaştık. dört nokta iki olan pirinçten on iki kilo ve kilogramı üç nokta altı olandan yirmi sekiz almış. Buna göre karışım kilosu aslında aritmetik ortalama olduğunu anlamanızı istemiş. Yani dört nokta iki çarpı on iki, işte üç nokta altı çarpı yirmi sekiz eşittir kırk toplam kütle, dikkat ederseniz soru işareti. Yani hepsini dörde bölmek çok daha mantıklı geldi bana şu an. dörde böldüğümde üç kaldı. dörde böldüğümde yedi kaldı. dörde böldüğümde on kaldı. Şimdi üç ile çarparsam on iki virgül altı. Burası yirmi bir, yirmi beş virgül iki. Yani toplam otuz yedi virgül sekiz yapacak. Burası da ne oldu? on virgül soru işareti. E ben bunu bölsem üç virgül yetmiş sekiz gibi bir fiyat ortalaması çıkacakmış karşımıza. Peki. Bir topluluktaki erkeklerin sayısı kızların sayısının üç katı. Yani erkeklere üç, kızlara bir gibi ya da x ve x diyebiliriz. Bir şey fark etmez. Kızların boy ortalaması kaçmış? yüz yetmiş. Yani bir tane alsam yüz yetmiş geldi toplamı. Erkeklerinki yüz yetmiş sekiz, üç çarpı yüz yetmiş sekiz geldi. Toplam sınıfımızda kaç kişi var bizim? dört ve böldüm. Yani bire üç oranını ben istediğim gibi şekillendirebiliyorum. Başka hiçbir şey değil. Yani istiyorsanız otuza on alın, bir şey değişmeyecektir. Bir tablo verilmiş. Tabloda bize ne diyor? Yukarıda bilgimiz var mı? Onu kaçırmayalım da. Sonra boşuna uğraşmış oluyoruz. Hata yapıyoruz sürekli.
Evet, tahtamızı yukarı almakta problem yaşadık. Evet, heh, örnek demiş, başka bir şey yokmuş. Şimdi bu toplulukta öğrencilerin yaş ortalaması ve sayıları verilmiştir. Buna göre topluluğun yaş ortalaması. Yani benden ne istiyor? Önce altı kişinin on beşte toplamı zaten doksan. Onu buldum. Burası on iki kişinin ortalaması on altıya çarptım. yüz doksan iki toplamını buldum. Burası on yedi ile çarptım yüz yetmiş, altmış sekiz, yüz yetmiş, altmış sekiz, iki yüz otuz sekiz buldum. En sonunda da seksen, altmış dört, yüz kırk dört bulduk herhalde. Evet. Toplam artık kaç öğrencimiz var bizim şuradan? yirmi, yirmi de buradan kırk. Yani bunu kırka bölmem isteniyor. Başka da bir şey değil. Bunu toplarsak şuradan dört buldum. Elde var bir dedim, beş dedim, sekiz dedim, on dört dedim. Elde var bir dedim. Ay özür dilerim, yanlış topladım. Şimdi doğru toplayalım. dört, on, on sekizdi burası. Evet, elde var birdi, beşti, sekizdi, on yediydi, yirmi altıydı, elde var iki, üçtü, dörttü ve altıydı. Bunu buna bölmemi istiyor herhalde. Önce dörde bölsem ne geliyor? yüz elli, yüz yetmiş. Yani neyse işte önce şuradan dolayı da bir virgül kaydırabilirim rahat bir şekilde. Bunu bölsem on beş, altmış dört, on altı, on altıyı buldum. Yani altmış dördü kullandım. Geriye iki nokta sekiz kaldı. O da sıfır nokta yedi yapar. Demek ki altmış, on altı virgül yedi gibi bir ortalamamız varmış. Şimdi diğer soru da herhalde aynısı. Yaş ortalaması on iki olan on, şey on sekiz olan on iki kişi bir gruba. Yani on iki çarpı on sekizi yazdım. Yaş ortalaması yirmi sekiz olan altı çarpı yirmi sekiz eklendi. Sınıfımız toplamda bizim artık kaç kişi oldu? on sekiz. on sekize bölmek suretiyle bu işlemi bulabilirsiniz arkadaşlar. Aynı sorular olursa çözmeyeceğiz zaten. Her kutuda bir sayı bulunmaktadır. Bu her kutudaki tam sayı bir önceki ile bir sonraki aritmetik ortalamasıdır. Yani benden istediği nokta şu. Diyor ki şu ikisini toplayıp buna bölünce bunu veriyor. Yani o zaman buna bunu toplarsam kaç geliyor? otuz dört yarısı on yedi çıktı. Bunu buldum. Şimdi diyor ki on yedi ile neyi toplarsam ortalaması on yapar. Yani yirmi yapar. üçü buldum. Şimdi geldim buraya. on yedi ile neyi toplarsam kırk sekiz yapar. otuz bir bunu da buldum. C'si otuz birdi. A'sı üçtü. Yani yirmi sekiz artı on yedi, yirmi sekiz, otuz sekiz, kırk beş gibi bir sonuç bulmuş olduk. Yani buradaki olay bakın şu. Sağ ve soldaki, yani onun sağında ve solunda ne var? A ile B var. Toplarsam yirmi gelmesi gerekiyor. B'nin sağında ve solunda toplam otuz dört var. Aritmetik ortalama için on yedi buldum buradan. B'yi on yedi bulursam A'yı üç buldum ve bu şekilde işleme devam ettim. Sadece benden istediği nokta bu. Şimdi toplamları üç yüz on sekiz olan otuz tane sayma sayısı vardır.
Bunlardan bir kısmının ortalaması dokuz, diğer kısmının ortalaması on iki. Madeni para sorusundan başka bir şey değil. dokuz kuruşluk x tane var. on iki kuruşluk otuz eksi x tane var. Eşittir üç yüz on sekiz. Yani bizden aslında problemler kısmında göreceksiniz. Madeni para diye adlandırdım ben bunu. Yani bir kısmı dokuz, bir kısmı on iki. Toplam otuz tane sayı varsa bu otuz tane sayıyı x ve otuz eksi x diye parçaladık. Eşittir üç yüz on sekize eşitledik. İşlemi çözmeye kalktım. Burası dokuz x eksi on iki x eksi üç x geliyor. Burası üç yüz altmış karşılarsam eksi kırk iki geliyor. Eksiler zaten birbirini götürdü. Böldüğümüzde karşımıza cevap on dört çıktı. Peki altındaki sorumuza baktığımızda on bir kişilik bir grubun yaş ortalaması yirmi üç. Yani toplamı bulabilirim. Bu gruba bir kişi daha katılacak. O zaman hemen toplamı on bir çarpı yirmi üç buldum. Katılan kişinin yaşına da x dedim. Benim grubum artık kaç kişi oldu? on birdi. Bir de ben geldim on iki oldu. Eşittir. Yaş ortalaması yirmi beşten büyükmüş. O zaman bunu şöyle yapmam gerekiyor. Şunu çarparsam iki yüz elli üç gelecekmiş. Artı x dedim. Çarpınca karşı taraf üç yüz geldi. Dolayısıyla çıkartırsam x denen arkadaşım kırk yediden büyük. Yani kırk sekiz, maalesef ben bu kadar yaşlı değilim. Neyse. Şimdi gelelim buna, aritmetik ortalaması on beş olan sekiz tane sayıya ardışık dört tane çift sayı eklenmiş. Ortalama değişmiyormuş. Ha, o zaman eklenen sayıların da ortalamasının on beş olması gerekiyor. Değişmeyecek. O zaman ortalaması on beş. Ama on beş çift değil ki tek. Demek ki dört sayı varsa bir, iki, üç, dört. Ortadaki sayı zaten bizi ilgilendirmiyordu. Onu anlattık size. Şurası on dört, şurası on altı, şurası on iki, şurası on sekiz. Bizden en küçük sayıyı sormuş on iki. Yani diğer konularda o kadar çok bağlantılı ki eğer bu bağlantıyı biliyorsanız çözüm çok farklı olur dikkat ederseniz. Bakın ortalama on beş ise ve değişmiyorsa yeni gelenlerin de ortalaması on beş olması gerekiyor. dört ardışık çift sayının ortalaması on beş ise ortaya on beş yazdım. Çift olsun diye bir ekleyip bir çıkarttım. on dört ve on altı. Geri kalanlarda ikişer ikişer devam etmiş olduk. Peki. Birkaç ardışık sayı daha sorumuz varmış. Şey, aritmetik dizi sorumuz varmış. Ondan sonra geometrik diziye geçecekmişiz. A çift tam sayıdır. A'dan büyük olan dört tane ne? En küçük çift sayının ortalaması on beşmiş. Şimdi bakın A bir çift tam sayı. Tamam. A'dan büyük olan ardışık dört tane en küçük çift sayı. O zaman on beşte bakın ne yapıyorduk? Şurada on beşi yazıyorduk. Şu on dörttü, şu on altıydı. Bir önceki soru şu on iki idi. Bu da on sekiz değil miydi? Demek ki en küçük sayı kaç? on iki. Burada A yok muydu? Vardı. O zaman A sayısı kaçtır? ondan başka bir şey değilmiş arkadaşlar. Evet, yaş ortalaması yirmi sekiz olan, hatta bu sorunun aynısını çözdüm. Özür dilerim, bir daha yazılmış burada. Ama yine çözelim. Neydi? on iki çarpı on sekiz demiştik. altı çarpı yirmi sekiz demiştik. Eşittir. Ne oldu burası? on sekiz çarpı soru işareti oldu. Şimdi yaşları verilen yedi kişilik gruptan iki kişi ayrıldığında kalanların yaşlarının ortalaması yirmi oluyor. Şimdi iki kişi ayrılırsa beş kişi kalıyor. Bu beş ortalamanın toplamını yirmi olması için toplam yüz olması gerekiyor. Yani bize yüz kalması gerekiyor. Peki. Bunları toplayalım şimdi sizinle. otuz, şimdi yedi, on, on iki, on üç, on beş. beş elde var bir. kırk, altmış, yetmiş, yüz, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk. Yani yüz kırk beşe ihtiyacım var. Yani bizden kırk beş sayısını çıkarmam isteniyor. Şimdi mesela atıyorum kırk beşi veren sayılar hangi ikisi verebilir? Onu bakmamız gerekecek. Yanlış bir toplama yapmayalım da tekrar toplayalım. on, yirmi, otuz, altmış, yetmiş, doksan, yüz yirmiyi buldum. yüz yirmi dursun. yedi, on, on iki, on üç, on beş, özür dilerim, yüz otuz beşe ihtiyacım varmış. Bakın yanlış toplamışım. otuz, altmış, seksen, yüz, yüz otuz, evet. Tamam, o zaman çıkartmam gereken sayı otuz beş. Toplamlar otuz beş olan şimdi on bir ile yirmi dördü çıkartabilirim. Bu otuz beş verdi. Şimdi o zaman ayrılanlardan birinin bu olması gerekiyor mu? Demek ki o ayrılanlardan birinin yaşı hangisi olamaz demiş. Ben direkt buldum ki otuz beş diye. O zaman sorudaki olur diye sorması gerekiyor. O da bu. Çünkü bakın toplamı otuz beş veren başka var mı? otuz ile beş yok zaten. on ile yok. Demek ki hangisi olacak diye soracak bize. O da dolayısıyla yirmi dört ve on birden dolayı ayrılan kişinin yaşı yirmi dörtmüş. Şimdi boyları üç, beş ve altı sayılarla orantılı diyor. Yani hemen üç x, beş x ve altı x yazabilirim. Olan üç kardeşin boylarının aritmetik ortalaması topla üçe böl. Büyük olanın boyundan kırk santimetre kısaymış. Bu kadar. Burası da ne yapıyor? on dört x geldi mi? Karşıya atarsam on sekiz x eksi yüz yirmi geldi mi? dört x'imin yüz yirmi, x'imin otuz olduğunu buldum mu? Küçük çocuğun boyu da üç x'e sonuç kaç geldi? doksan. Bayağı kısaymış. Şimdi geometrik ortalama ise bir çarpma işlemidir. Yani bize kaç tane sayı ver, veriyorsa onları çarpacağız. Bakın iki tane sayı vermiş, kök içinde oldu. üç tane sayı verirse küp kök içinde olur. N tane sayı verirse kök içinde derecesi n olur. Şimdi bu çok çok önemli. Bakın Ö S Y M bunu çok fazla sordu. Önce onu anlatalım. İki sayının orta orantılısı, yani orta orantının adı neydi? Geometrik ortalamaydı. Hemen yazdım. İki sayının geometrik ortalaması aritmetik ortalamaya eşitse demiş. Bunu iki ya da üç defa sordu. Hemen iki ile çarptım arkadaşlar. Burası da A çarpı B oldu. Eşittir A artı B oldu. Kökü yok etmek için her iki tarafın karesi aldım. dört A B eşittir A kare artı iki A B artı B kareye dönüştü. dört A B'yi karşı tarafa atarsam burası A kare eksi iki A B artı B kare oldu. E burası da A eksi B'nin karesi değil mi? Yani A eksi B'nin karesi sıfırsa A eksi B eşittir sıfır. Yani A eşittir B bulunmuştur. Gözümüz aydın. Bulduk. Dolayısıyla notumuza geri döndüğümüzde aritmetik ortalama geometrik ortalama eşitse sayılar birbirine eşittir cümlesinde bir sıkıntı artık görmüyoruz. X ile dördün geometrik ortalaması hemen x çarpı dördü yaz. Kök içine koy eşittir on altı d. X çarpı dört eşittir karesini aldım ama şöyle aldım daha hoş olsun diye. dört yani altmış dört buldum. Şimdi aynı şekilde iki sayının aritmetik geometrik ortalaması sormuş. Bunlar birbirinin neyi? Eşleniği, yani iki kare farkı. Bunu işte a eksi beş ile a artı beş yazıp kök içine yazmaktansa karşı tarafa on ikinin karesi dedim. Burası a kare eksi yirmi beş, karşıya atarsam on ikinin karesi ve beşin karesi geldi mi? Bakın beş, on iki, on üç üçgeniymiş. Peki. Yani çok konular, tekrar söylüyorum, dilimde tüyü de bitti gibi aritmetik şey konular çok fazla iç içe. X ile Y'nin geometrik oranı sekiz. Yani X çarpı Y, hemen karekökü kaldırdım, altmış dördü yazdım. Sonra X çarpı Y çarpı Z, üç sayı var değil mi? Küp kök olduğu için on altı çarpı evet on altı çarpı on altı çarpı on altı oluyor. Burası altmış dört ise gitti ve dört kaldı. Tekrar ne geldi karşımıza? Bir daha altmış dört geldi. Yani Z sayımız neymiş? altmış dörtmüş. Evet. Şimdi bunların aritmetik ortalaması, yani toplamı ikiye böl diyor. iki üzeri iki ve iki üzeri beşi ikiye böl diyor. Tamam, bu A'yı verdi. Bir de bölü olarak geometrik ortalama sormuş. Küp kök içinde iki üzeri üç, iki üzeri altı, iki üzeri dokuz. Demiştik ki üstü sayılarda çarpımlarda tabanlar ise üstler toplanır. Toplarsam on sekiz. Kökten dolayı burası neye düştü? iki üzeri altıya dönüştü. Peki yukarıyı uzatmayalım, toplayalım. dört, otuz iki, otuz altı yarısı on sekiz. Aşağısı altmış dört. Sadeleştir dokuz ve otuz iki gibi sonuç elde edebiliriz. Şimdi yine aynı soru tipi. Burada bizi ilgilendiren nokta neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Bence şurası. Bunları şimdi öyle bir çarptım. Çarparken ikiye çevirmek işte bizi ilgilendiren kısım burası. Çünkü niye tabanlar aynı iki üstler toplansın. Bunu da ikiye çevirdim. Evet. Şimdi bunu karekök içine almaktansa karşı tarafa da iki yüz elli altının karesi yazdım. Tabanlar ise üstler toplanır. Yani beş x artı bir oldu. iki yüz elli altı da ikinin sekizinci kuvveti olduğu için sekiz çarpı ikiden on altı geldi. Karşıya attım on beş ve üç gibi bir ifade çıktı.
Sayısı sayılarının geometrik ortalamasıymış. Yani işte bahsedilen şeylerden bir tanesi bu. üç üzeri iki x artı bir çarpı üç üzeri üç x artı altı eşittir. Karesini aldığım için üç üzeri iki x artı iki. Tabanlar aynıysa üstler toplanırdı. O zaman buradan şuraya artı koyup bunları götürebilirim. iki x'ler gidiyor. üç x yediyi de karşı atarsam ne olacak buradan bana sonuç itibariyle? üç x eşittir eksi beş, x eşittir eksi beş bölü üçmüş. Yani buradaki mantık şu. Şimdi bu sayı aritmetik, geometrik ortalama dokuz üzeri x artı bir. Diğerlerini çarpıp karekök içine alacaktık. O karekökten dolayı karşı tarafın karesini almak daha mantıklı geldi bizim için. Şimdi yine aynı tip soru. Ne istiyor? Burada x'ten dokuz eksiye kadar dokuz tane sayı var. O zaman dokuzuncu dereceden yapıştırdım. Bunları yazarken de tabi erindim. Tabanlar ise üstler toplanır. birden dokuza kadar sayıların toplamı dokuz çarpı on bölü ikiden kırk beş. Bu kırk beşe geldi. E dokuz ile sadeleştiğini biliyorduk. Bu, bu hale geldi. Eşittir üç üzeri yirmi. Yani x'in değeri de buradan dört olarak karşıma çıktı. Peki yine bir orta orantı yani geometrik orantı sormuş. Neydi? Bunları kök içinde çarpacaktım. Çarpalım bakalım. Ve bunların birbirinin zaten eşleniği olduğunu görebiliyorsanız sorunun çözümü çok basite düşecek. Burası on eksi birden dokuz yani kök dokuz. Bu da üç gibi bir sonuca gebedir. Yine aynı tip soru. Bunları yine tek kök içinde yazdım. Çarpacağım. Çarparken de uzatmıyorum. Aynı kök içinde aldım. altı eksi iki kök beş ve altı artı iki kök beş. Buranın çarpımı ne? otuz altı eksi yirmiden şurası on altı. Şuradan dışarı çıkış şekli dört. Yani benden kök dördü istiyor. Bu da nedir arkadaşlar? Dışarı iki diye çıkar. Şimdi yine aynı tip bir soru. Aritmetik ortalama yapmıştık. X ile Y'nin geometrik ortalaması kaçmış? üç yani dokuz ya da üçün karesi. X ile Z kaç? dokuzun karesi. Burada da hmm, neymiş? Y ile Z'ninki yirmi yedinin karesi. Yani dokuzun küpü yazabiliyorum ben ona. Y ile Z'de dokuzun küpü yazdım. Bunları çarparsam karşıma X kare, Y kare, Z kare geldi. Kime eşit bu? dokuzun altılısına eşit. Her tarafı ikiye böldüğüm için X çarpı Y çarpı Z dokuzun küpü oldu. Benden ne istemiş arkadaşlar? Geometrik ortalama. Yani şunu küp kök içine alırsam bu da dışarıya dokuz çıkar demiş. Peki.
Şimdi yine biraz daha geometrik ortalama sorumuz var. X ile Y'nin aritmetik ortalaması ile geometrik ortalaması birbirine eşit. Bunun ispatını yapmıştım. Hatta şurada görün ne yapıyordu? Sayılar birbirine eşit çıkıyordu. Yani, yani X ile Y eşittir. O zaman burası iki x artı üç x oldu. Burası da x artı x'ten cevap beş x bölü iki x yani beş bölü iki geldi. Aritmetik ortalaması altı ise A artı B'nin değerini ben biliyorum. Kaçtır? on iki. Geometrik ortalamanın da çarpımı olduğu için on altıdır. Şimdi benden ne istemiş? Toplamları belli, çarpımları belli. A kare artı B kareyi bulalım. İnşallah bulacağım. Şimdi ne yapıyordum? A kare artı B kare için buradan karesinden iki tane A B çıkartırsam A kare artı B kare geliyor. Yani yüz kırk dört eksi otuz iki yani cevap yüz on iki. A küp eksi B küpü bulun demiş. Bunu nasıl bulacağım? Biraz zahmetli bulacağım. Nasıl zahmetli? Önce hatırlayalım. A eksi B'nin küp açılımı neydi arkadaşlar? Birincinin küpü eksi ikincinin küpü eksi üç parantezinde A eksi B A artı B. Şey, A çarpı B. E ben zaten A çarpı B'yi biliyor muyum? Biliyorum. O zaman benim tek sıkıntım A eksi B'yi bulmak. O da hatırlayın neydi? A artı B'nin karesinden dört tane A B çıkartırsam A eksi B'nin karesini verecekti. Yani yüz kırk dörtten dört katı olan altmış dördü çıkartırsam ne gelecekmiş? seksen. Yani bu da dört kök beş çıkacak. Bunu da yerine artık siz koyun. Ben yaşlı bir insanım. Evet, X ile Y'nin aritmetik ortalaması beş, yine aynı cümle. Toplamları on diyor. X ile başka bir sayı var diyor. Bunların geometrik ortalamasından dolayı çarpımları bu oldu. Yine aynı şeyi buradan yaptım. Ne bu? dört altmış geldi. E peki ben bunları taraf tarafa toplarsam Z parantezinde X artı Y ile karşılaştım. yüz oldu. X artı Z'nin değeri kaçmış arkadaşlar? on ise Z de ondur. Peki A, B, C, D farklı pozitif tam sayıların aritmetik ortalaması dokuz. Yani toplamları kaç? otuz altıymış. A, B, C geometrik ortalaması üç. Yani A ile B ile C'nin çarpımı yirmi yedi. Farklı olduğu için bunlardan bir, üç ve dokuzdan başka hiçbir şey değildir. O zaman bu sayıların toplamı buradan on üç geldi. Diğerlerinin toplamının da otuz altı olduğunu biliyorum. otuz altıdan on üç çıkartırsam cevabın yirmi üç olduğunu bulabilirim. Yani dört tane sayının geometrik, şey, aritmetik ortalaması dokuz ise toplamı otuz altı, onu biliyorum. Buradaki ipucu pozitif ve farklı tam sayılar. O yüzden çok rahat bir şekilde çözebildik.
Evet, iki doğal sayının geometrik ortalaması altı. Yani çarpımları otuz altı. Yani bire otuz altı, ikiye on sekiz, üçe on iki, dörde dokuz, altıya altı. Demek ki on dört olamazmış. İki sayının geometrik ortalaması küçük sayıdan on fazladır. Yani x çarpı y, x artı on. Bu iki sayının aritmetik ortalaması büyük sayıdan otuz beş eksiktir. Yani x artı y böl iki ise y eksi otuz beş. Şimdi benden bu denklemi çözmemizi istiyor. Şimdi şunun için yeni bir sayfa açalım. Demiştik ki x çarpı y kök içinde x artı on dedik. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Sonra da aritmetik ortalama gelince x artı y böl iki eşittir y eksi otuz beş. Önce şunu düzenleyelim. X artı y'miz neye eşit geldi arkadaşlar? iki y eksi yetmiş. Dolayısıyla x artı yetmiş eşittir y. Yani bu iki sayı arasındaki fark yetmişmiş. Ama ben şimdi buraya ne yazacağım? X çarpı x artı yetmiş yazdım ve karşı tarafında karesini almak zorundayım. X kare artı yirmi x artı yüz. Çok güzel çıktı. Burası x kare değil mi arkadaşlar? X kare giderse yetmiş tane x geldi. yirmi tane x artı yüz oldu mu? Evet. elli x de buradan yüz ise x de nedir arkadaşlar? iki. Peki. Şimdi harmonik ortalama, buna Ö S Y M artık sizden kaldırdı ama ben yine de küçük bir şekilde değineceğim. Harmonik ortalama birim zamanda yapılan iş anlamından başka bir şey değildir diyor. Yani şimdi bize iki tane sayı verdiğini söylesin. Yeni sayı açtım. Bu iki tane sayının harmonik ortalaması bir bölü A artı bir bölü B şeklinde, yani birim zamanda yapılan bir iş eşittir diyeceğim. bir bölü X. Ama bir bölü değil. Buna ne diyeceğim arkadaşlar? bir bölü iki x diyeceğim. Çünkü iki tane sayı varsa ne olacaktır? iki tane gelecektir. Başka bir şey değil. Üçlü olursa bakın birim zamanda yapılan iş olduğu için ne yaptım? bir bölü üç ile çarptım. iki tane olduğu için bir bölü iki ile çarptım. Şimdi buradaki bilgi şu, bakın şurada çok önemli bilgi var. Geometrik ortalama diyor. Bunun karesi değil mi? Yani yeni sayfa A çarpı B. Peki ne demiş? Aritmetikle harmonin çarpılmış. Bakalım ne demek istiyor? Hemen dönelim. Aritmetik neydi? A artı B bölü iki idi. Harmonik neydi? iki tane. Oradan, buradan kopya çekebilirsiniz. Bakın. A artı B idi. E zaten ispat çıkmış oldu. Başka da bir şey değil. Şimdi bir tane örnek çözüm sadece buradan. Başka da çözmeyeceğim.
İsteyenler olursa zaten videoda görebilir. on iki ile sekiz sayıların harmonik ortalaması neydi? iki tane çarpımları ve toplamlarından başka hiçbir şey değildi. iki çarpı on iki ve sekiz. Topla kaç arkadaşlar? yirmi. ikiye böldüm on, doksan altı bölü ondan dokuz virgül altı gibi bir ifadedir. Evet. Aritmetik ortalama, geometrik ortalama, kaldırılan harmonik ortalamadan kısa bir şekilde bahsetmiş olduk. Böylelikle oran orantı dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Açı okullarından hepinize iyi günler diliyoruz.